Hadi hızlı. Evet, hangisi? Eşimle önceden arkadaşlık, biz arkadaşken eski kız arkadaşla ayrılık mesajını ben yazdım. Ve sonra evlendik, mutlu son.
Benimle olur musun? Olursan eğer şundan ayrılacağım ya. Yazsana mesajı.
Ha.
Sen yaz, mesajı sen yaz.
Aha, peruk al. Ah.
Be benimle olur musun?
Benimle olmaktan vazgeçti.
Benimle olmaktan vazgeç.
Aa, niye benimle olmaktan vazgeç diyorsun ya? Ne kadar mutluyduk biz.
Mutluyduk diyor.
Acaba yapay zekaya mı sorsak ya?
Ha olur.
Klinik psikoloğum ama kendime faydam yok. İnsanlara rahatlama teknikleri öğretiyorum. Sonra kendim panik halde nefes egzersizi yapmayı unutuyorum.
Neyin var?
Ben kötüyüm ya ben.
Ha? Şu derin derin nefes al. Evet. Rahatladın mı biraz?
Yo.
Hı? Böyle evde derin derin nefes al, rahatlarsın. Senin neyin var?
Tamam.
Hocam benim hayali arkadaşlarım var. Üç tane.
Ha?
Onlarla birlikte geziyoruz bakın.
Hmm, evet.
Pardon, psikologtu değil mi?
Evet.
Ya bana bakan herkes benden hoşlanıyor zannediyorum ben.
Abi şey...
Şehirler arası otobüste otobüsün içine sıkılan koku şişesine işedim. Kaptan da yolda şişeyi otobüsün içine sıktı.
Ay.
Aa.
Neyin içine işemiş?
Koku şişesi varmış şeye, otobüse sıkılan, onun içine işemiş.
E o sprey kimin şişi oluyor mu öyle ya?
Bir, herhalde onu çevirdi, açtı, işedi.
Şey var mıydı?
O gene bizim o olsun.
Ay ne biçim otobüs şoförü yok ya.
Evet.
Ha. Ne kadar yolumuz kaldı kaptan?
İki buçuk saat.
Ya kısa kaptan mısınız, uzun kaptan mı?
Ben kısa kaptan.
Kaptan ya, bu şişe iyi oldu ha. Ah, şuraya koyuyorum da arada şey yaparız.
He.
Millet osuruyor osuruyor bir şeyler yapıyor.
He, tabii tabii.
Otobüs ayakkabısını çıkaran var abi.
Kokmaz. Tabii kokmaz.
Neler yapan var ya.
Tabii. Tabii.
Görüyoruz duyuyoruz ya.
Safari'de sıçan var ya.
Abi olacak işte ya.
Neler var?
Vallahi iyi geldi ya. Kaptan azıcık suratına sıkan mı?
Sık.
He?
Dünyanın en temiz suyuymuş çiş, biliyor musun? Haberin var mı hakikaten?
Aha yüzünüz ne kadar temiz.
<laughs> Bu abi tabii itiraflar sonlara doğru coşmuş. Sıçarken evi yaktım. Ailemin durumdan haberi <laughs> Ailemin durumdan haberi yok. Yangın bacadan çıktı sandılar.
Sıçarken mi?
Sıçarken.
Sıçarken
Ha bunu yapın ya.
Ne yapalım?
Ha.
Sıçarken evi nasıl yakılır?
Sıçarken evi nasıl yakmış ki?
Baba çıkmayacak mısın baba artık?
Bir dakika dur.
Bir saattir tuvalettesin ya.
Ne oluyor? Ev yanıyor.
Ne yapıyorsun baba?
Ev yanıyor.
Oha! Baba ne yaptın?
Bacadan galiba.
Ne?
Bacadan bacadan.
Babam nasıl sıçıyor?
Hemen sokağa çıkalım, yangın var.
Hanım yüzünü ört, yüzünü.
O artık mecbur artık.
Ablam beni ikinci kattan attı.
Gel kardeşim, bir kat daha çıkacağız. Sonra...
Tamam.
Mahmut Tuncer'den küçükken çok korkuyordum.
Aa, bunu tanıyalım.
Allah Allah.
Allah.
Kim o?
Begüm.
Ha bunu bir görelim ya.
Begüm.
Ya aa, ben televizyonda gördüğümde çok zıplıyordunuz böyle, bağırıyordunuz. <laughs> Ama o küçüklük kafasıyla ben de çok korkuyordum. Birden böyle biri zıplayınca ne bileyim <laughs> bakmayın bana öyle.
Bakmayın bana.
Artık büyükken de korkuyorum falan.
Hayır, hangi kanalda seyrettin? Süveyş kanalında mı seyrettin?
Ya bilmiyorum.
Nerede seyrettin onu?
Ya çok eski, bilmiyorum. Nereden bileyim.
Sen şovlarında çok zıplıyor muydun abi?
Canlı.
Tabii halay var. Çok ani halayların vardı abi.
Vardı vardı. Ama
Sen şu an kaç yaşındasın?
Ben on yedi yaşındayım.
on yedi. Şu an görünce ne hissettin?
korkmadı.
Ne bileyim, Mahmut Tuncer.
Şu an korkmadın yani değil mi? Ani bir hareket de yapmadı bugün.
Yo, iyi bir insan. Yok, bir arada bir şeyler oldu.
İstersen gel bir öpüşelim, hiç korkmadığını gör.
Yok.
Kardeşim benim.
Gel abi gel.
Gel hadi gel. Yazık şimdi.
Yazık, travması geçsin en azından.
Ha yok. Kaç model? bin dokuz yüz doksan
He?
Öpüşecekler.
altı.
Ne oldu, siz korktunuz değil mi?
İşte o korkan çocuk bugün burada Mahmut Tuncer'le yan yana geliyor.
Onu biri korkutmuştur ondan ya. Benden alakalı. Ben kork şeye benziyor muyum ben?
Sen, Mahmut abi senden korkulur mu ya?
Yok.
Korkak bir tipe.
Yok abi küçük.
Korkulacak. E tamam da kızım kaç tane ben dünya dünyada şu anda biliyor musun bakkal amcayı seyredenler ne kadar?
Çok küçüktü. Ne bileyim abi o zaman.
altı yüz altı yüz yetmiş milyon
Onu sen mi yaptın?
Onu sen mi yaptın?
kişi seyretmiş.
Ben bilmiyordum onu.
Vay hayvan etiymiş sana buna.
Bakkal amcayı sen mi yaptın abi?
Şu anda dünyada seyredilen sekizinci klip bütün şeylerin içinde. İri yarıların.
Ben bugün bir araştırayım onu.
Ha?
Araştırayım.
Araştırma. YouTube'a gir, cebinde bak. Mahmut Tuncer.
<laughs>
Ama şu anda da fırça atıyorsun abi. Daha unutulmaz bir yara bırakacaksın.
Daha büyük bir travma.
<laughs> Şu anda da korkutuyorsun.
Daha gözüm üzerinde ona göre.
Çok.
Çok gülünce altıma kaçırıyorum.
<laughs> Ben geliyorum.
İlkokulda bir kızdan her teneffüs dayak yedim.
Evet, yeni konuya geçeceğiz. Ee, kümeleri işleyeceğiz.
Hı. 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 Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Yapma.
Ne bakıyorsun?
Oğlum her teneffüs seni dövüyor, aşık sana işte.
Ha.
Tabii.
Ee?
Ha.
Ne haber?
İyi sen ne yapıyorsun?
Ee? Şimdi anladın değil mi?
Evet.
Ee?
Şimdi anladım.
Aferin.
Mesleğe başlama sebebim çarpılma sonucu oldu. Elektrikçiyim. Abdullah.
Abdullah büyüyünce ne olacaksın?
Hmm, bilmem abi ya.
Doktor olabilirsin.
Hmm, diş hekimi olabilirim.
Olabilir.
Çünkü Mahmut Tuncer şarkılarını çok seviyorum.
Olabilir, güzel.
Hı, hı.
Güzel fikir.
Şu prize elini soksana.
Hmm.
Yala elini prize sok.
Ne alayım mı?
Yap, yap.
Elektrikçi olacağım.
Ah!
Hı hı.
Saçı sarardı çocuğun.
<laughs>
İtiraf ediyorum, hadise taklidi yapmaktan çok keyif alıyorum. Kaldırır mıyız bugün bir de hadise taklidiyle?
Bir de hadiseyle bir kapanış
Kaldırırız.
Kim bu?
yapalım abi.
Özge. Özge. Özge.
Bak Tarkan'ın yanında.
Ana.
Tarkan'ın yanında oturuyor.
Aa!
Gerçekten.
Ya nerede olabilir ki zaten yani?
John Wick'in iki sağında.
Hayır. Tam ortalarında da kayınvalidem oturuyor.
Hadiseyle John Wick'in ortasında.
Aynen.
Hakikat mı kayınvalide?
Vallahi kayınvalidem.
Hangi?
Aa!
Tam orada John Wick'le hadisenin arasında şu an.
E, o, o da bir taklit yapar o zaman şimdi.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Oo!
Ya ne oluyor?
Oo, çok iyi.
Abi ne oluyor ya?
Özge, gecenin de finaline geldik. Bugünü böyle özetleyen bir hadise konuşmasıyla finali yapsana böyle. Bugünün nasıl, beğendin mi? Hani jüri gibi, hadise gibi. Bir özetlesene bugünü be.
Eser'cim, formata bayıldım. Gerçekten. Ee, çok eğlendim. Çok keyifliydi. Yani şu an kendim seyirci olarak geldim ama bir gün ya davetli olarak gelmeyi çok isterim. Topu da sana atıyorum bu şekilde.
Harika ya.
Ya inanılmaz ya.
İnanılmaz.
Mahmut abicim, sizi de hiç göremiyorum. Ya burada denk geldik. Çok mutlu oldum sizi gördüğüme de.
Ben de aynı.
<laughs> Tebrik ediyorum. Çok güzel. Çok iyi ya. Bugün yani hakikaten çok olağanüstü bir, bir gün yaşadık. Ben bugün kim kazanacak onu çok merak ediyorum yani.
Evet.
Toplamında kimi tatile yol?
Evet.
John Wick'i mi yollayacağız? <laughs> Tarkan'ı mı? John Wick zaten zararda.
Ben onu geri vereceğim o.
Aa.
Aa.
Vallahi. Ben...
Ya yüz yirmi liraya almış Ugandalı'dan ya.
Gel sana satayım. elli, elliye sana vereyim, sen de yolunu bul.
elli. Hadi be.
Aa.
Yol.
on beş bin dolarmış.
Ama gerçeği.
Gerçeğinden bahsediyorum.
Nasıl o John Wick'e benziyordu, on beş bin dolarlık saate benziyor.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.